Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bize bu sağlığı, bu afiyeti, bu güzellikleri, bu nimetleri lütfeden, ta Adem babamızdan bu yana kadar bize rızık taksimatını yapan, her gün eksiksiz bir şekilde soframıza getiren e, Rabbime hamd ederim, şükrederim. Kainatın efendisi Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e selat ve selam ediyoruz. Aziz kardeşlerim, şimdi selatü selam okuduk namazdan sonra. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dergahında makbul görmüş bir selatü selamdan bu sabah size bahsedeceğim, bu sabah namazından sonra. Aziz kardeşlerim, Allah Resulüne aşık olan bir zat hacca gider. Mekke-i Mükerreme'ye vasıl olur, haccını bitirir, bir an evvel kırk vakit namaz kainatın efendisi Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam'ın huzurunda kılayım ister. Allah Resulü'nü öyle sever ki aleyhissalatu vesselam Ravza-i Mutahhara'dan ayrılmak istemez. Öyle ki ibadetlerine çok gayret eder, çok riayet eder. Efendimiz'i adeta ellerinden, ayaklarından sarılmış, öpme vaziyetinde, ihtiram vaziyetinde, nazarı hep Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'edir. Hiç başka bir tarafa adeta bakmaz, onu izler, onun hirasetindedir. Öylesine yorulur ki hem uykudan, hem sudan, hem yemekten şöyle bir direğe yaslanır, içi geçer. Orada dalmıştır, uyumaya başlar. Kendinde olmayarak. Bir de rüyasına hemen Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz gelir. Bu Allah Resulüne aşık olan zat şöyle diyor. Ben her Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i gördüğüm zaman ondan bir şey isterim diyor. Ya şefaat isterim, ya dua isterim. Bu sefer de dedim ki diyor, ha Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz geldi. Şimdi bugün merak ettiğim bir şeyi ondan soracağım ve öğreneceğim dedim diyor.
Tabi aleyhissalatu vesselam Efendimizin meclisinde bulununca şöyle diyor: Ya Resulallah, Ya Resulallah, senin en çok sevdiğin selatu selamı bana söyle de onu senin üzerine okuyayım. Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyor: Ey falanca, Şam'a döndüğün zaman orada bir cami var. Onun imamının adı Muhammed Üstüvani'dir. Muhammed Üstüvani'ye git, hacdan sonra, görevinden sonra ona de ki Resulullah'ın sana selamı var. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Şimdi selam. Selam deyince durduk tabii. Cenab-ı Allah'ın kullarına selamı var. Ettehiyyatı bunun için okunur. Allah'ın selamını Cenab-ı Allah'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hediye olarak bize almış getirmiştir. Hele bir de bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sevdiği, şefaat edeceği, ona çok selat selam okuyanlar üzerine selamı var. Dolayısıyla benim ona selamımı söyle diyor. Şunu da parantez içinde söyleyeyim. Kim rüyasında kainatın efendisini, o güzel insanı, dünyalar onun için yaratıldı, o Muhammed'i aleyhissalatü vesselam'ı görürse, o bunun fetvası şudur. O sahabe-i kiramdandır. O rüyayı gören, rüyasında peygamberimizi gören sahabedir. Bu rüyanın hilafı yoktur. Niye? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar ki, kim beni Ravza'da ziyaret ederse gerçek ziyaret etmiş olur. Kim beni rüyasında görürse yalan değildir, doğrudur, gerçekten görmüştür diyor. Şimdi madem ki Resulullah Efendimiz'i rüyasında bir mümin, bir aşık, bir mahbub görüyorsa demek ki sahabe-i kiramdandır. Müjdeler olsun. Siz gördüyseniz sahabesiniz, kıymetini bilin. Siz gördüyseniz babam kıymetini bil, sahabesin. Onu o kadar, o kadar değerlidir Efendimiz'i rüyada görmek. Hani çok arz ederler Peygamber Efendimiz'i görmek için aşıklar, mahbuplar, sadıklar, veliler der ki kırk bir Kevser suresi oku da öyle uyu, rüyanda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i görürsün. Gayret et diyorlar. Ha bir akşam göremezsin ama gayret et. İkinci akşam göremezsin, gayret et. Üçüncü akşam göremezsin, gayret et. Gayretin sonu ömrümüzün sonuna kadar gider. Bu gayret bizi göremezsek onu kainatın efendisinin şefaatine ulaştırır.
Evet. Şimdi o hacı, peygambere aşık olan o zat Şam'a döner, memleketine döner. Hemen doğruca, doğruca hemen Muhammed Üstüvani adında bir zata selam göndermiş ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Git o Muhammed Üstüvani'ye selam söyle. Hangi selatu selamı bana uyumadan önce okuyorsa onu sana öğretsin diyor. Bak bak. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Muhammed Üstüvani hocaya, imama selam söyle. Bana uyumadan önce adet de veriyor. Bin adet selatu selam okuyan Muhammed Mustafa, Muhammed Üstüvani hoca sana bana okuduğu selatu selamı öğretsin diyor. Allah Allah. Şuraya bak. Şimdi adam heyecanlanıyor. Diyor ki kainatın efendisinin huzurundayım. Bu güzel insanın yanındayım. Efendim bu tatlılığı nasıl bırakıp şimdi ben koşarım Şam'a diyor. Oradan ayrılmak istemiyor ama tabii kafiledir, yolculuktur, hacdır. Dönme tarihi geliyor. Nihayet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den izin alarak Mescid-i Nebi'den ayrılıyor. Ama aklı hep şeydedir, Muhammed Üstüvani hocadadır, imamdadır. Bir an evvel gideyim de şu selatu selamı oku, öğreneyim de ben de her gece yatmadan önce bin defa okuyayım. Şuraya bak, evet. Gidiyor çünkü rüyasında Resulullah Efendimiz'e en sevdiğim selatu selam budur demiş. Adeta koşa koşa Şam'a gidiyor. Artık vasıtasıyla neyle gidiyor Şam'a. Hemen doğru valizlerini indirir indirmez doğru Muhammed Üstüvani hocayı bulmak işi odur. Koşuyor gidiyor, bağırıyor, uzaktan görüyor Muhammed Üstüvani hoca bağırıyor, feryat ediyor. Diyor ki sana Allah Resulü'nün selamı var, haberin var mı diyor ya. Ya. Gidiyor. Üstüvani hoca diyor ki ne diyorsun diyor ya. Ne diyorsun? Diyor ki evet gerçek söylüyorum. Peygamberimizi gördüm. Dedi ki Muhammed Üstüvani'ye benim selamımı söyle. Yalnız sana öğretsin diyor. Bir selatu selam okuyor benim üzerime. Onu sana öğretsin dedi diyor. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzurunda olan o aşık zat demişti ki ya Resulallah, şimdi Muhammed Üstüvani Hoca bana derse ki hangi selatu selamı sana okuyayım öğreteyim derse ben ona ne diyeyim? Ona de ki diyor yatmadan önce bin defa okuduğu selatu selamı sana öğretsin. Yatmadan önceki bin defa okuduğu selatu selamı öğretsin. Ha şimdi oldu diyor. Gel kardeşim otur hele diyor.
Şimdi okuduğu selatü selam şudur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyil habib aliyyül kadir azimul ilcah ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Selatü selamıdır. Bunu tavsiye eden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kendine okunan en sevdiği selatü selam buymuş. Rüyayla sabit, aşıkları tarafından görülmüş, onlara söylenmiş. Şam'daki o hoca Kırklar ilinin efendim Resulullah Efendimizin sevdiği e, Şam şehrinden, efendim, o şehir ne güzel bir şehirdir dediği Şam şehrinden Kırklar, e, Kırkların yaşadığı, Kırklar Mescidi'nin bulunduğu efendim şehirde böyle bir hadise, böyle bir imam var. O imamda demek ki Allah Resulü'nü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i o kadar çok seviyor ki haberi oluyor. Men salla aleyye merreten sallallahu biha aşra. Kim bana bir defa salatu selam ederse Cenab-ı Allah ona on defa salatu selam eder. Peki salatu selam nedir? Bunu izahı çok önemlidir. Ey Allah'ım, Allahümme salli ala Muhammed dediğim zaman Ya Rabbi sen Muhammed'ine Kur'an'ı, İslam'ı, sünneti, sünnetullah'ı yaymada yardımcı ol demektir. Selatü selamın anlamı budur. Bir işte bir e, ümmeti de Resulullah Efendimizin ümmeti de Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'a Ya Muhammed, Allah'ın selamı senin üzerine, yani Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi, ey ümmi olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, nebiyyil ümmi, ey Allah'ın elçisi, ümmi elçi, Allah'ın selatı, selamı senin üzerine olsun. El Habib, sevgili, kimin? Cenab-ı Allah'ın sevdiği Muhammed aleyhissalatu vesselam. Ya öyle ki Bismillahirrahmanirrahim ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Bütün alemlere, insanlık alemine, cinler alemine, hayvanat alemine, kuşlar alemine, balıklar alemine, hangi alemler konuşuluyor duyuyorsak bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün alemlerin peygamberi Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam. Ha? Ben seni bütün alemlere peygamber gönderdim. Sadece biz insanlara değil.
Öyle ya, Cenab-ı Allah yine Kur'an-ı Kerim'de Bismillahirrahmanirrahim ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Dünyada hiçbir şey yoktur ki beni zikretmesin. Hani Davud Aleyhisselam oturuyor da dağlarla, taşlarla, kuşlarla Allah'ı beraberce zikrediyorlardı ya, Davud'u ses oradan geliyor işte. Ha, işte demek ki dalında sallanan yaprağa öylesine yaprak diyerek bakma. Rüzgara kendini kaptırmış, sallanıyor. Hu, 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 hu diye veya hay, mesela denizler, denizlerdeki dalgalar sahile vuracağı zaman şöyle otur denizin dibinde ve denizin dalgalarının o çakıl taşlarına, kumlara vurduğuna dikkat et. Hay esmasını çeker bütün denizler, dalgalar. Hay diye sahile vurur böyle. Git bir ırmağın göletinin başında dur. Yukarıdan aşağıya o gölete düşen su Allah'ın aşkıyla hak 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 diye tesbih çeker. Kainatı dinle. Yaratılanları dinle. Sen de Muhammed'ine salatü selam oku. Sen de Cenab-ı Allah'a hamd et. Sen de Cenab-ı Allah'ı an ki Cenab-ı Allah da seni meleklerin huzurunda ansın. Cellece. Dolayısıyla hevesli bir şekilde Muhammed Üstüvani Hoca'dan salatü selam, o güzel Peygamber Efendimizin sevdiği, efendim hoşlandığı salatü selamı öğrenir. O zat yatmadan önce artık hayatına kaydetmiştir, niyet etmiştir. Ölene kadar yatsı namazından sonra uyumadan önce, yatağa girmeden önce bin defa bu okuduğum salatü selamı okur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyil habib aliyyül kadir azimul ilcah ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Aliyyül Kadir, Ali, Ali yüce. Aliyyül Kadir kudretli kıldığı Muhammed, yani insanları İslam'a çağırmada, Kur'an'a çağırmada, Sünnetullah'a çağırmada, imana çağırmada güçlü kıldığı Muhammed, Aliyyül Kadir, Kude. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu bütün isimlerinden kullarına birazını vermiştir. İşte Muhammed'ine verdiği kudret de burada var. Aliyyül Kadir Azimul İlcah, çok büyük bir teveccüh sahibi Muhammed Mustafa Aleyhisselam. Bütün kainat Muhammed Mustafa Efendimiz'e bakıyor, onu seyrediyor. Bütün evliyalar, aşıklar Muhammed Mustafa Efendimiz'e doğru yönelmiş de Ya Resulallah, Allah'ın selamı sana olsun. Teveccüh edilen, yönelilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bir ayetle salatü selam dersini bitirelim.
Bismillahirrahmanirrahim. İnnallâhe Allahu Teala, muhakkak ki Allahu Teala ve melâiketuhu, melekleri var ya yarattığı büyük melekler, diğer melekler, görevli melekler, Azrail'e bağlı melekler, İsrafil'e bağlı melekler, Cebrail'e bağlı melekler, Mikail'e bağlı melekler, bütün dünyada olan melekler ne yapıyor? Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e salatu selam getiriyorlar. Bize hitaben emir budur. Ey Allah'a imanı olan insanlar, siz de Muhammed'e salatu selam edin. İşte bu. Sadakallahul azim. Cenab-ı Allah'ı bilen, ona imanı güçlü olan, Resulullah Efendimizin peygamber olduğuna inancı, imanı çok olan Müslümanlar ne yapacak? Resulullah Efendimiz'e çok salatu selam okuyacaklar ki yarın Yaşar Hoca, Göletderevi hocamızın da söylediği gibi Muhammed'in şefaatine muhtaç olduğumuz zaman yüzümüz olsun. Ya, ne demek her gece yatmadan önce bin defa salatu selam okumak? E sen onu hatırlarsan o seni o gün dar günümüzde hatırlamaz mı? İnşallah Cenab-ı Allah şefaatini hepimize nail eylesin. Demek ki şu kim salatu selam okuyorsa Şam'da da dahi olsa Resulullah Efendimizin haberi var. Türkiye'de de olsa, Yalova'da da olsa Resulullah Efendimizin haberi var. Kayseri'de de olsa Resulullah Efendimizin haberi var. Yaşar Baba'nın dergahında okunan selatu selamlardan haberi var. Allah bildiriyor, melekler arz ediyor ve takdim ediyor. Allahu Teala öyle diyor. Ben Muhammed'ime yardım temenni ederim. Siz de yardım temenni edin ki İslam neşru nema bulsun, Kur'an neşru nema bulsun, bütün dünyaya hakim olsun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. O güzel kainatın efendisi Muhammed Mustafa Efendimizin ruhları için, Hayri babamızın ruhu için, Yaşar babamızın ruhu için. El Fatiha ma'as salavat.